İkolojik'ten selamlar. Yepyeni Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni ve dev güncelleme geldi. Beta otuz altı ile karşınızdayız. Oyundaki her şeyi yine karman çorman yaptılar. Yeniden alışmamız gereken şeyler var. Yeni görseller var. Yeni hero değişiklikleri var. Yeni bir hero'muz var. Bir sürü şey gelmiş oyuna. Bunların incelemesini yapacağız. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Hepiniz videoya tekrardan hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Öncelikle söylüyorum, Arena of Valor'ın Discord sayfasında burada Beta otuz altı güncelleme kısmında bütün güncellemeler mevcut. Ee, eğer kendiniz bakmak, tekrar kontrol etmek isterseniz de buradan Discord'a katılabilirsiniz. Benim Discord'uma da katılmak isterseniz eğer aşağıda link mevcut. Oradan gelip katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım oyunda neler varmış. Koridorda özel özelliklerle geliştirmesi. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Ben size hemen hızlıca anlatayım. Ee, yeni oyuncular nereye gideceğini, ne yapacağını bilemiyorlarmış. O yüzden hangi koridora gitmekte zorlanıyorlarmış. O yüzden ok yapmışlar. Mesela Airi avcı koridoruna gidiyor. İşte ne bileyim Yue mid koridoruna gidiyor. Eğer Tron alırsan da e, ejderha koridoruna gidiyorsun. O yüzden hangi koridora gitmen gerektiğini e, bilmek için oyun yeni oyunculara böyle bir ok işareti yapmışlar. Bence güzel olmuş. Oyuna yeni başlayanlar için bir kolaylık olmuş. Nöbetçi ruha bir e, şey getirmişler arkadaşlar. Nöbetçi ruha bir güncellememiz var. Altınını yirmi beş altından otuz beş altına çıkarmışlar. Zırh ve büyü savunmasını yüzden sıfıra indirmişler. Maksimum canını da yüzde iki yüz elliden yüzde yüz seksene indirmişler arkadaşlar. Her otuz saniyede bir can artışını da yüzde beş buçuğa indirmişler. İlk doğuş zamanında arttırmışlar. Şimdi niye bu kadar zırhını falan düşürüp altınını arttırmışlar, can çekmesini de azaltmışlar derseniz, avcı koridorunda tankların nöbetçi ruh konusunda savaşçılara karşı biraz daha zayıf olduğunu görmüşler. Bu sebepten kaynaklı tanklar biraz daha nöbetçi ruhu kolay kessin ve diğer lane'ler, yani biliyorsunuz ki mid'den, top'tan, A D carry'ler, jungle'lar, herkes nöbetçi ruha koşuyordu ki ben her zaman videolarda da söylüyorum, çok güzel altın veriyordu. Ee, o yüzden diğer lane'ler biraz daha bulaşmasın diye e, onu şey yapmışlar. Zamanını arttırmışlar. Artık yetişemeyeceğiz yani nöbetçi ruhu kesmeye. Çünkü haritada başka işlerimiz olacak. Su ejderhasına bir güncelleme var. Su ejderhasında otuz saniyeden kırk saniye çıkarmışlar. Su ejderhası nedir diye sorarsanız benim videolarda söylediğim lan kuşu keselim, kuşu keselim, kuşu keselim dediğimiz o e, vadide dolaşan, yani gölde dolaşan kuş arkadaşlar. Onu da kırk saniye çıkarmışlar. E, ejderhaya ve e, buff'lara bir güncelleme var. Ejderhaya, avcıya daha doğrusu güncellemede saniye gösterme. Biliyorsunuz ki dakika sekizde e, avcı ve ejderha değişiyor.
Ee, onlara bir güncelleme gelmiş. Artık dakika yedi buçuktan itibaren son otuzdan geriye sayım olacak ve buff'larda da, yani kırmızı buff'ta ve ba-, mavi buff'ta da arkadaşlar artık şöyle son on beş saniyelerinde arkadaşlar sizin buff'ınız çıkıyor diye uyarı olacak. Peki bunu rakip görebilecek mi? Sizin aklınızda bir soru varsa. Onu şöyle söyleyeyim. Eğer sizin buff'ınızı rakip takımdaki, e, adam kestiyse, yani mesela senin, sen red buff'ını çaldırdıysan eğer ra-, rakip takım onu görebilir. Ama eğer senin buff'ının ne zaman kesildiğini rakip takım bilmiyor ise senin buff'ının ne zaman çıkacağını saniye olarak göremez. Bunu da söylemiş olalım. Burada göstermiş işte avcı ile ejderhada, e, saniyeleri göstermiş. Ondan sonra şurada bir can barı güncellemesi var. Bu can barı güncellemesi de yine yeni oyuncular için yapılmış arkadaşlar. Çünkü teamfight'ta seçmekte zorlanıyorlarmış. Ee, hangi işte kimi keseceğiz, ne olacak falan filan. Artık her iki bin canda bir, bir bar arttırıyorlarmış. Bunu da minionlara da, e, yapmışlar, uygulamışlar. Ondan sonracığıma, e, şey var. Kule bakımından bir güncelleme var arkadaşlar. Kulelerde de şöyle. Kuleler size her vurduğunda daha fazla vuruyor. Birinci vurduğunda yüz vuruyorsa ikinci vurduğunda iki yüz, üçüncü vurduğunda dört yüz vuruyor arkadaşlar. Bunu oyuncular anlamıyormuş. Ee, bu yüzden bir güncelleme yapmışlar. Artık kule size her vurduğunda daha büyük bir top vuracak. Yani şu kadar vuruyorsa bu kadar vuracak, bu kadar vuracak. En son böyle bir şey gelecek, çak diye tak atacak. Ee, şey altın güncellemelerinde bir şey daha söylemem lazım. Ee, mid lane'de altın güncellemesi var ve bot lane'de altın güncellemesi var. Yani ejderha koridorunda altın güncellemesi var. Ona da bahsetmem gerekirse şimdi nerede kaldığını göremedim. Onu da şöyle söyleyeyim. Artık A D carry'leri biraz daha ön plana çıkarmak istiyorlarmış. Çünkü mid lane'e gelip jungle'lar, A D carry'ler falan filan, e, sürekli altın almaya çalışıyormuş. Ve ejderha koridorunda A D carry'ler biraz daha pasif kalıyormuş. A D carry'lerin yani biraz daha güçlü yapmak istiyorlar. O yüzden otuz altından altmış beş altına çıkarmışlar. E, uzaktan vuran minyonların gücünü. Yan diye yeni bir kahramanımız var. Yan'ın zaten videosunu, e, skill'lerini anlattığım bir video çekmiştim. Onu şu anda kartlar kısmına koyarım. Oradan tıklayıp bakabilirsiniz. Yan'a özel gameplay videosu da kendim oynadığım bir videoda, bu videodan sonraki videoda, yani iki gün sonra çekeceğim arkadaşlar. Yarın değil ertesi gün Yan'ın gameplay'ini de görürsünüz. Yan'da jungle oynanıyor. Bunun bilgisini de verelim. Komut geri bildirimleri gelmiş. Bazı hero'ların skill'lerini daha belirgin yapmışlar. Bunlardan en, e, büyüğü, yani en değişeni Zephys arkadaşlar. Zephis'e ve Tron'a böyle daha belirgin, e, şeyler yapmışlar. Yetenek göstergesini arttırdık. Araziye çıktığı zaman kısmen yarı saydam oluyor.
Şimdi yeteneğiniz araziye geçtiğinde, yani araziye değdiğinde bakın şurada daha mavi mavi, burada biraz daha saydam. Yani e, ona da bir belirgin bir özellik yapmışlar. Bir, biriktirilen yüklenen yetenekler. Yani biriktirilen yüklenen yetenekler mesela Elsu'nun mermisi gibi arkadaşlar. Ya da buna bir tane daha örnek vermek gerekirse şu anda aklıma bir hero gelmedi. Ha geldi. Mesela Yena'nın e, birinci skill'i çift elle attığı. E, gösteri, gö- göstergeleri kontrol etkileriyle iptal edilemeyecek. Nasıl yani? Göstergeleri kontrol etkileriyle iptal edilemeyecek. Yani herhalde şu demek oluyor. Ee, siz bir yetenek artık charge'larken birisi kontrol etkisi attığında iptal edemeyeceksiniz demek oluyor. Ee, bu O P olmuş. Yani char, yani birini böyle yüklenen bir yetenek atacağında e, onu iptal edememesi, yani yüklenen yetenek atan için üzücü olmuş arkadaşlar. İptal edemiyor. Artık o skill'i harcıyor anladığım kadarıyla. Ee, sıçra kullanırken eğer kahraman, aha tamam okey. Bu da şöyle bir e, olay. Şimdi siz sıçrayı attığınızda eğer duvardan böyle ileri doğru sıçra atmak istediniz ve atamadınız. Ondan sonra olduğunuz yerde kalıyordunuz. Yani mesela şuradan atıyorsanız burada kalıyordunuz. Artık duvara en yakın gidebileceğiniz mesafede, yani duvara kafa atacaksınız, toslayacaksınız, olduğunuz yerde kalmayacaksınız. Bu da sıçrayı fail atanlar için daha zor bir zamanlar geçireceğini gösteriyor. Verilen hasar kazanılan altına yenilenen canın gösterdiği font ve animasyonlar tamamen yenilendi. Ee, artık daha belirgin halde yapmışlar. Yani altın kazandığınızda ve hasar aldığınızda daha net anlayacaksınız diyor. Sersemletme gibi kışkırtma, susturma etkilerinin efektleri değiştirilmiş. Daha belirgin ve daha anlaşılır olacak demeye getiriyor yani. Ölüm, yeniden doğma, yeniden canlanma etkileri de değişmiş arkadaşlar. Sürekli can yenileme etkisinin toplamını gösteren ön izleme eklendi. Şimdi buradan resimden anlaşılmıyor. Tabii ki ön izleme eklendi ne demek? Ön izleme şu. Şimdi siz bir heal attığınızda ya da mesela Quilly'nin ultisini bastığınızda ya da Arthur'un e, pasifini kullanıyorsanız canınızın ne kadar dolacağına dair size önceden bilgi veriliyor. Yani şurada canınızın yanında biraz daha yeşil ve saydam bir bar oluyor. Ondan sonra o can yenileniyor. Oraya kadar yenilenecek demek yani canınız. Ee, buraya yine aşağıdaki yetenekler, eşyaları, can, can yenileyen pasifler, işte itemlar falan filan, onların hangilerine ön izleme eklendiğini koymuşlar. Oyundaki güçlendirmeler kahramanları can barlarının yanındaki bir ikonla gösterilecek. E, ikonlar eklemişler. Mesela hasar etkisini azaltma aldığında şöyle bir ikon geliyormuş. Hasar artışı aldığında şöyle bir ikon alıyormuş.
Yani bu ikonlarda ne demek? Sizin hangi buff'ları aldığınızı eğer bilmiyor iseniz bu ikonlarla rahat bir şekilde artık anlayabileceksiniz demek. Yani siz önceden red buff'ın ne verdiğini bilmiyorsanız artık bu ikonlar kafanızın yanına geldiğinde red buff'ın size ne verdiğini anlayabileceksiniz demek oluyor arkadaşlar. Güzel olmuş. Çünkü bunu bilmeyenler vardı. Ee, bir, mesela oyunda bunun için kavga edenler vardı. İşte red buff senin neyine yarayacak, sana bir işe yaramıyor ki falan filan ya da blue buff senin ne işine yarayacak, sana bir işe yaramıyor ki gibi diyenler için artık bak kafamın başında bu işaret var, bana da yarıyor demek ki arkadaş diyebileceksiniz. <laughs> Etkinleştirilmiş pasif yeteneklerle renklerde gösterilecek. Bekleme süresini gerisinde siyah beyaz şekilde görülecek. Zuka'nın güç yükü gibi. Ee, yani bu pasif yeteneklerin göstergelerine biraz daha dengelemeler getirmişler. Ee, bu getirilen neymiş? Üstünde çalışan yetenekle, he, yetenekler ve eşyalar. Aynen. Ee, yetenekler ve eşyalara dair çalıştıklarını göstermişler. Ondan sonra bunu daha fazla geliştireceklerine ve daha fazla yetenek ve eşyada yapacaklarına dair de bilgi vermişler arkadaşlar. Ee, yeteneklerimizin üç farklı durumda yetenek kullanma halinde daha belirgin olması diyor. üç farklı yetenek kullanan e, yeteneklere bir daha bir belirginlik, daha bir e, nasıl kullanacağınızı gö- göreceğiniz bir sistem getirmişler. Yani şöyle kırmızı şu anda kullanamıyorsun. Yani mesela sürükleyerek iptal ettin. Düşman tarafından iptal edildi ve şu anda kullanabiliyorsun gibi gibi. Karakterlerin belirleme özelliği açıkken, yani karakter belirleme özelliği açıkken şu demek: siz bu özelliği açtınız, ondan sonra mesela şurada haritanın sadece mesela burada şey var, violet var, belden yukarısı gözükmüyormuş eskiden. Sadece belden aşağısı görünüyormuş ve hero'yu görmekte ciddi sıkıntılar yaratıyormuş. Mesela arkamda violet var mı? Ben nereden öldüm lan, violet ne bana ne ara vurdu demeyin diye buna daha belirgin şöyle yeşil de olsa, yani biraz daha anlaması bence yine fark etmeyen fark etmez. Çok kolay olmamış ama biraz daha anlaşılır hale getirmeye çalışmışlar. Çatışma gücünün daha net gösterilmesi sağlandı. Ha okey, çatışma gücünün daha net gösterilmesi sağlandı da çatışırken işte hero'ların bir şeylerin daha belirgin olması sağlandı demeye çalışıyorlar. Sonra yetenek gösterimi var. Mesela ben hero'ların öğreticilerini çekerken şöyle yapıyordum. Öncesinden yeteneklerini gösteriyordum. Sonrasında öğretici kısmı, yani ilk bir öğretici kısmı yapıyordum. Ondan sonra da gameplay kısmını gösteriyordum. Bu benim için de çok iyi olmuş. Uğraşıyordum Hero'nun skill'inin ne yaptığını anlatmak için. Burada adamlar e, videolu şekilde skill'lerin ne yaptığını anlatmışlar. E, o ben de artık girer oradan çekerim. İnşallah tüm hero'lara gelmiştir. Ama bunun daha çok geliştirileceğine dair de mesajlar vermişler. Yani bu tam çalışıyor mu şu anda bilmiyorum. Ama söylediklerine göre çalışıyor arkadaşlar.
Ondan sonra buraya e, birkaç tane söz gelmiş. Yani sözden kastınız oyun işinde işte düşmanın ormanınızı istila ediyoruz. Koridordaki düşman kayıp, düşmanın canı çok az, kulemiz saldırı altında falan filan gibi daha net kısa mesajlar vermişler. Bunları kullanabileceksiniz oyunda ses açmak istemeyen arkadaşlar için. Denge düzenlemelerimiz var. Bizim için en önemli olanlar, yani bu patch notunu gerçekten merak eden tayfa için soruyorum, e, söylüyorum. Denge düzenlemeleri var. Aya'ya bir düzenleme gelmiş. Bir tane Aya videom var ama bu ara çok fazla güncelleme geldiği için çekemedim. E, E-sporcuların korkulu rüyası diye bir Aya videosu da geliyor. Aya'ya güncelleme gelmiş ama olsun, eski halini gösteririz. <laughs> E, Aya'nın hemen üst Aya'nın hem üst düzey per, per, profesyonel oyuncularda hem de normal oyuncularda daha tutarlı bir seviyede performans verilmesini istiyoruz. Yani bu ne demek biliyor musun? Aya çok güçlüydü arkadaşlar. Yani müthiş güçlüydü. E-sporda Ayık S Türkiye'de yani turnuva boyunca kimse kimseye seçtirmedi, kimse kimseye aldırmadı. Aynı şekilde yurt dışında da e-sporda da böyle Aya seçilmiyor. Yani oyunda da seçilince güçlü adamı daha güçlü, güçsüz adamı güçlü ve orta düzey adamı da senden üstte yapıyor. İçine göre tankı daha tank, tank olmayanı tank yapıyor. Yani böyle saçma sapan bir şeydi. Ona biraz dengeleme getirmişler arkadaşlar. Ee, bakalım neler yapmışlar. Ee, ikinci yeteneğinde bir dost birim ele geçirildiğinde kazanılan kalkan miktarının yüzde elli azaldı fakat kullanım süresi yüzde yüz arttı. Yani sana daha az kalkan verecek ama kalkan üzerinde daha uzun süre kalacak demek oluyor. Ee, ultisini kullandırdığında başkalaştırma ile gelen yavaşlatma etkisi kaldırıldı. Başkalaştırma da ne demek biliyorsunuz, Aya'nın ultisi belli bir miktar içine kaldığınızda sizi tavşan yapıyordu ve birazcık yavaşlıyordunuz. Ee, o yavaşlatma etkisi kaldırılmış ama hala tavşan yapmaya devam ediyor. Astrid ormanda çok güçlüymüş. O yüzden Astrid'e bir zayıflama, yani Astrid'e bir nerf getirmişler. Canavarlar hedef olarak seçildiğinde bekleme süresinde azalma sadece yüzde elli oranında etki edecek. Yani pasifindeki bekleme süresi arkadaşlar artık canavarlara daldığında, yani jungle keserken yüzde elli azaltılmış. Yani Astrid'in jungle kesme hızını birazcık indirgemişler. Tron'a bir e, nerf var arkadaşlar. Tron'un performansının birazcık fazla güçlü olduğunu fark etmişler. Biliyorsunuz Tron bir hiper carry olarak geçiyordu. Turnuva boyunca da Tron aldığında sunucular ve casterlar, caster ve sunucu aynı şey demek. <laughs> Neyse, heyecanlanıyordu. Abi Tron izleyeceğiz, gerçekten çok fazla hasarı var falan filan diye. Tron'a birazcık nerf getirmişler. Fiziksel hasarının bonusunu, yani normal saldırısının bonusunu bir saldırı gücü alırken, yani bir saldırı gücüne direkt bir saldırı gücü alırken sıfır nokta sekiz saldırı gücü alıyordu. Biliyorsunuz Tron'un normal saldırısında biraz daha güçlüydü. Sen saldırı gücü kastıkça ona oranla saldırı gücü alıyordu. Ee, bunu neden yapmışlar? Biraz daha mermilerini akıllıca seçmelerini istiyorlarmış. Normal düz vurmalarını biraz daha az istiyorlarmış. Mermilerin etkisini görmek istiyorlarmış.
Buna da şöyle bir şey getirmişler. Birinci yetenekteki her yüz bonus saldırı için olan, ıı, şeyi, gücü, yani sen her yüz bonus saldırı için A D carry, ya A D carry diyorum, kastığın fiziksel hasar için, yani yüz bonus hasar. Bu ne demek? Kendi fiziksel hasarının dışında her kastığın yüz bonus fiziksel hasar için. Onu değiştirmişler. yüz toplam saldırı hasarı için olmuş. Yani sen artık aslında mermiyi biraz daha güçlendirmişler. Senin fiziksel hasar, normal saldırını azaltmışlar demeye getiriyorum. Artık Tron'un mermileri daha güçlü olacak. Burada anlattığı da bu. Ee, yine bunları yazmak zorundalar. Buralarda bir değişiklik yapmamışlar. Bakın onu da şöyle göstereyim. Hedefin max canının yüzde iki, üç, dört. Hedefin max canının yüzde iki, üç, dört. Burada bir değişiklik yok. Sadece değişen şeyler her yüz bonus saldırı hasarı içine her yüz toplam saldırı hasarı yapmışlar. Bunu sadece e, yeşil mermide, yeşil mermi ne bilmiyorum. Bir mor, bir mavi, bir de sarı mermisi var Tron'un. Yeşil mermi <laughs> hangisi oluyorsa artık o biraz kafamız karıştırdı. Ee, burada mor mermi, mor mermi. Ha okey tamam. Bir de yeşil mermi dediği herhalde sarı mermi ya da mavi mermi, artık bilmiyorum. Her ek hedef artı yüz saldırı hasarıymış. Onu yüzde seksen, yüzde yüz yirmi, yüzde yüz altmış olarak arttırmışlar arkadaşlar. Seviyeye bağlı mermi kadar da yüzde on altı, yirmi dört, otuz ikide her seviyede artacakmış hasarı. Viro'yu biraz daha meta'ya sokmak istiyorlar. Viro'yu gerçekten meta'ya sokarlar muhtemelen. Çünkü e, saçma bir buff getirmişler Viro'ya. Viro eskiden biliyorsunuz hiç görmüyordunuz. Ben oyuna başladığımda bir buçuk ay olmuştu. Viro'yu gördüğümde lan yeni hero mu çıktı demiştim. O kadar, o kadar oynanmayan bir hero'ydu. Ve yani açık konuşmak gerekirse Viro'nun ne yaptığını ben bile, ya bu kadar Arena of Valor öğretici çekiyorum, bakıyorum falan tam bilmiyorum. Çünkü Hero'yu hiç oynamadım. Ee, satın da almadım. Oynayan da çok nadir insan gördüm. Videosunu çekeceğimde de izlenmeyeceğini düşündüm. O yüzden çekmemiştim ama şu an Viro'yu biraz değiştirmişler. Yani oynanılabilir hale getirmişler bence. Şimdi pasifin de biliyorsunuz Viro'nun biraz pasifi sonsuzluk bıçağı gibiydi. Yani öldükten sonra tekrardan canlanıyordu. Ve canının yüzde altmışını yeniliyormuş. Eskiden yüzde doksanını, yani Viro ölecek ve neredeyse yüzde yüz canla tekrar doğacak demek bu. Ve kaldırıl-, kaldırıldı. Takım arkadaşı tarafından dokunulan her işaret Viro'nun yüzde on canını yenilermiş. Ee, bu özellik kaldırılmış. Direkt pasifine, e, yüzde altmış can yenileyeceğine yüzde doksan can yenilemişler. Bir de ekstradan yüzde on can yenileme zaten saçmaymış. Onu iyi ki kaldırmışlar. Yoksa Hero ölümsüz olurmuş arkadaşlar.
Bir yetene birinci yeteneğinde bir değişim var. Gelişmiş saldırı yüz, yüz artı kırkmış, seviyeye bağlı olarak on beş saldırı gücüyle güçleniyormuş. Buna ekstra yüzde iki max can eklemişler. Yani Vero'ya artık daha fazla can çıkılmak isteniyor anladığım kadarıyla. Çünkü can çıkınca hem Vero'ya ne kadar can çıkarsan hem öleceksin, tekrar doğacaksın. Üstüne üstlük bir de kazan çıktığın max cana oranla hasar vuracaksın arkadaşlar. Birazcık O P olmuş. Yani bilmiyorum bu ee, ne olur ne eder. Vero meta'ya girer sonra çok güçlenir, nerf mi yer? Artık bilmiyorum. Çünkü Anatte'ye öyle olmuştu. Anatte artık baş edilemez vaziyetteydi ve nerflenmişti. E, muhtemelen Vero'yu da onu yapacaklar <laughs> gibi geliyor. Vero birazcık başımızı ağrıtacak. Ondan sonra ne var? İkinci yeteneğinde değişen bir şey var. İsabet eden her düşman kahraman yüzde yirmi beş bonus saldırı hızı veriyormuş. Şimdi artık yüzde kırk veriyor. Yani oranları böyle böyle arttırmışlar. Normalde MOBA oyunlarda mesela burada Tron'da gördüğünüz bir nokta sıfırdan sıfır nokta sekize indirirler ve bu ciddi fark yaratır. Burada yüzde yirmi beşten yüzde kırka artı yüzde iki max can oranları, artı yüzde dört max can oranları, yüzde altmıştan yüzde doksana, yani bu hero'yu seçeceksiniz diyorlar. Muhtemelen de artık seçilecek. Yani ne zaman girer meta'ya bilmiyorum ama Vero çok yakın zamanda arkadaşlar meta'ya girecek. Profesyonel arenada bile görebiliriz. Profesyonel arenada da Vero görürsem heyecanlanırım. Moren'e bir değişiklik var. Moren'e de şu, e, pasifine bir değişiklik gelmiş. O da şu olmuş arkadaşlar. Moren çok güçlüydü. Biliyorsunuz çok tanklı, tank A D carry diye geçiyordu. Ben de videosunu çekmiştim. Moren videomu da izleyebilirsiniz. Yani Moren vurdukça biliyorsunuz zırh ve büyü direnci artıyordu. Pasifine e, bir saniyeden sıfır nokta sekiz saniye indirmişler. Bekleme süresinde bütün seviyelerde, bakın bütün seviyelerde hiç seviye bazlı azalmıyor. Birinci yeteneğinde dört buçuk saniyeden sekiz saniye yükseltmişler arkadaşlar. Ama birinci yeteneği biliyorsunuz e, cooldown, yani şey birinci yeteneği siz vurdukça pasifinden kaynaklı azalıyordu. E, birinci yeteneği yine muhtemelen resetleniyordur, azalıyordur. Ama artık dört buçuk saniye ise sekiz saniye, yani iki kat vurmanız gerekecek neredeyse. Wisp, Wisp'i anlamadığım bir şey var. Burada yazmışlar ki son düzenlemelerden bu yana Wisp hala olmasını beklediğimiz ormancı değil. Yani Wisp'i, Wisp zaten ormancı değildi ki. Yani Wisp'i herkes A D carry. Ya ormanda da tabii ki oynayan vardı ama e, Wisp'i A D carry olarak oynuyorlardı. Wisp'e şöyle bir özellik eklenmiş. Wisp'i herhalde biraz daha ormanda görmek istiyorlar. E, ben oyuna başlamadan önce herhalde Wisp ormancıydı, artık bilmiyorum. Wisp canavarlara yüzde elli hasar veriyor artık. Seviyeye bağlı olarak hasar azaltma on beşinci seviyeye ulaştığında tamamen toparlanır demişler. Eklendi demişler. Bir özellik daha, bir, norm-, bir normal saldırının iki kat hasar vermesi küre etkisini pasif sadece bir kere tetikler. Yani Wisp biliyorsunuz bir normal, yani, e, nasıl söyleyeyim, Normal saldırıları iki kat hasar veriyordu pasifinden ve birinci yeteneğinden dolayı. Artık onu e, biraz daha indirgemişler, azaltmışlar. Yani Wisp'e aslında bir dengeleme gelmiş. Yani nerf de denmez buna, e, şey de denmez, buff da denmez. Bir dengeleme gelmiş ve Wisp'i biraz daha jungle'da görmek istiyorlar. Wisp canavarları yüzde elli daha hasar, fazla hasar veriyorsa Wisp'i jungle'da da artık görürler. Bu da ne demek? Yeni kompozisyonlara yelken açıyoruz demek. Yeni eşyalarımız var arkadaşlar ve güncellenen eşyalarımız var. Yeni eşyalarımız yeni şafak, pardon şafak yıldızı diye bir eşya gelmiş. Yani şu anda ciddi bir A D carry metasına gidiyoruz. A D carry'ler ellerini avuçlarını kaşıyabilir. Çünkü A D carry'lere gerçekten çok güzel bir altın güncellemesi geldi. İki, A D carry'lerde Wisp, Tron falan gibi hero'lara güncellemeler geldi ve A D carry'lere yeni eşyalar yapıyorlar. Altın güncellemesi zaten en önemli şey, çünkü uzakçı minyonlar artık otuz altın yerine altmış beş altın verecekler. Yani A D carry'ler iki kat güçlenecek demek. Bu oyunda ne kadar altının varsa o kadar güçlüsün demektir. Yeni eşyamız şu: Şafak Yıldızı. Fiyatı iki bin dokuz yüz seksen. Ee, birleştirme formülü Kaos Yayı, Ninja Yıldızı ve eldivenler alarak birleştirebiliyormuşsunuz. elli saldırı hasarı, yüzde otuz saldırı hızı ve on kritik oranı. Tam bir A D carry item'ı arkadaşlar. Zaten tipinden de anlarsınız, bir ok <laughs> edasıyla yapmışlar. Pasifi delik açma artı yirmi zırh delme veriyor arkadaşlar. Menzilli bir kahraman tarafında kullanıldığında etki iki katına çıkar. Yani ben A D carry'im ve bu item'ı almalıyım. Anladınız mı? Yani bunun adı bu. Ben A D carry'im ve bu item'ı almaya mecburum. yüzde kırk zırh delme. Sen yüz zırh çıktıysan direkt yüzde kırkını egale ediyor arkadaşlar. Yani A D carry oha. Ya oha diyoruz. Ondan sonra şafak kırma. Çünkü neden oha diyorum biliyor musun? Zırh delmeli başka itemlar da var. Bu tek item değil. Bunu tek itemla yapıyor. Özel pasif e, şafak kırma her normal saldırıya ek elli hasar verir. Menzilli bir kahraman tarafından kullanıldığında etki iki katına çıkar. Bekleme süresi sıfır nokta otuz beş saniye, hiçbir şey. Oha diyorum. Yani bu item artık A D carry'lerin vazgeçilmezlerinden biri olacak. Özellikle işte Tron, e, ne bileyim Violet, ondan sonra Tel'Annas gibi A D carry'ler bunu mutlaka çıkacak. Yani sa- sayarım daha da, yani saymayacağım şimdi. <laughs> Ondan sonra zamanla göreceğiz zaten. Bir tane daha item'ımız var. Kaos yayı. Ee, bu herhalde Chaos, Chaos Next Rüya'ya <laughs> çıkarılmış bir item oldu diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz şu anda Ayık Türkiye'nin şampiyonu oldular ve bizi yurt dışında temsil edecekler arkadaşlar. Buradan onları da tebrik ediyoruz. Ee, birleştirme formülü zincir çekici artı hançer, saldırı hızı kırk saldırı hızı veriyor. yüzde on Pardon, kırk saldırı hasarı veriyor. yüzde on saldırı hızı veriyor. Özel pasifi de delik açma. Yine bir zırh delme, menzilli bir kahraman tarafından kullanıldığında iki katına çıkar. Yani A D carry, iki tane A D carry item'ı getirmişler yeni item'larda arkadaşlar. A D carry'leri çünkü şöyle düşünüyorlarmış. Ee, onu da burada yine okudum. A D carry'ler çok fazla jungle'dan creep çalmak zorunda kalıyor. Çok fazla sağdan soldan kaynak almak zorunda kalıyor. Bu sebepten dolayı A D carry'lerin birazcık e, yetersiz kaldığını, takımı geri düştüğünde o toparlamış olsa bile bu gücünü gösteremediğini düşünüyorlarmış. O yüzden A D carry'ler artık acımasın, vursunlar diye ve oyunda biraz daha ön plana çıksınlar diye bu güncellemeyi getirmişler. Ee, kana susamış yaya bir güncellememiz var. Saldırı hasarını onda, yüzden doksana, kritik oranını da yüzde on beşten yüzde ona düşürmüşler. Allah razı olsun diyoruz. Ama pasifinde bir değişiklik yok. Kana susamış yay zaten pasifi için alınıyordu genel olarak. O yüzden yine kullanılır diyorum. Çünkü pasifi biliyorsunuz inanılmaz bir can çalma veriyor. Ee, eldiven ya buna bir nerf gelmiş ama çok etki eder mi bilemiyorum. Ee, aynı zamanda fiyatını da azaltmışlar çünkü. Eldivenlere bir nerf gelmiş. Fiyatını dört yüz yirmiden üç yüze düşürmüşler. Ee, kritik oranını da yüzde on ikiden yüzde sekize düşürmüşler. Bu biraz, evet, bu biraz ciddi bir nerf olmuş. yüzde on ikiden yüzde sekiz çünkü ciddi arkadaşlar bir faktör. Yani, e, sırf eldiven çıkan üç, yani üç eldiven çıkıp öyle, e, şeye başlayan, fightlara başlayan, e, hero'lar vardı çünkü. Ormancı eşyalarına bir ayarlama gelmiş. Ruh yağmacısını hasar takviyesi bekleme süresini yüz yirmi saniyeden on iki saniyeye düşürmüşler. E, su altı yaratığı zırhını, bir dakika ne? Ha, su altı yaratığı item'ında zırhını iki yüz elliden iki yüze, max canını da iki yüz elliden üç yüz elliye çıkarmışlar arkadaşlar. Bu ne demek? Yani zırhtan aldık, cana ekledik. Yani bu da aslında nerf mü dengeleme mi diye sorarsanız karşınızdaki hero'ya bağlı. Bence dengeleme. Çünkü karşınızdaki adam zırh delme çıkmadıysa sizin şey, can, ay, zırh daha çok işinize yarar. Zırh delme çıktıysa can daha çok işinize yarar. Ha, mod geliştirmeleri var. Ee, yeni modlar çıkacakmış. Onlar da belli başlı geliştirmeler yapmışlar. Bir de hero'ların görünümlerinde değişiklikler var. Şöyle, e, hızlıca sadece hero'ları göstereyim. Çünkü bunun için bir video yaptım. Bütün hero'ların değişikliklerini arkadaşlar video olarak, gameplay olarak gösterdim. Hepsini teker teker oynayacağım. İlerleyen zamanlarda videolarını da çekeceğim. O yüzden hiç merak etmeyin. Bunları sadece hero olarak söyleyeyim. Bir önceki videoya giderseniz de bir önceki videoda hero'ların gameplay kısımlarını bulabilirsiniz. Skill'leri nasıl oldu diye. Alistar değişti, Roxy değişti. Ondan sonra Tel Anas değişti. E, Vera değişti. Bunların hepsi sadece görsel olarak değişti arkadaşlar. Arthur'da bir değişiklik var. Zephyrs'te ciddi değişiklikler var. Krix'i değişti. Ondan sonra e, Gildur'un ultisine şöyle bir değişiklik yapmışlar. E, Bu hangi hero? Quillin galiba. Bu hangi hero çözemedim. Ee, burada Gildur, Toro, Quillin, Zanis, Batman, Wonder Woman ve benzeri önümüzdeki güncellemelerde daha fazla kahramanla iyileştirmeye devam edeceğiz demiş. Gildur, Toro, Quillin, Zan ha Zanis bu. Zanis'e bir değişiklik gelmiş. Ee, Wonder Woman'a da görsel değişiklikler yapmışlar. Aynı zamanda önümüzdeki güncellemede de yapmaya da devam edeceğiz diyor. Çok güzel olmuş görsel değişiklikler. Ben görsel değişikliklere bayılıyorum. Çünkü oyunu ben o görsel değişikliklerden çok fazla zevk alıyorum. İnşallah daha fazla yaparlar, gelişmeye devam eder. Arena of Valor bu gelişmelerle gerçekten ciddi farklar yaratıyor ve çok güzel bir mobil MOBA olma yönünde ilerliyor arkadaşlar. İnşallah oyuncu sayımız artar. İnşallah bu oyunda P U B G Mobile kadar, ne bileyim Mobile Legends kadar, diğer oyunlar, mobil oyunlar kadar oynanmaya devam eder. Ben Arena of Valor'ı, Arena of Valor burada olduğu sürece e, videolarını çekmeye ve desteklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü oyundan gerçekten kendim de çok keyif alıyorum. Bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiysen bir beğeni bir de yorum atmayı unutma. Buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Yani yirmi dokuz dakikayı bulmuşuz ama maalesef ki güncelleme videoları uzun sürüyor. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.